Kovalayalım ya. Babacım Jax A P geri geliyormuş değil, geldi geldi abi. Zed'in karşısına neye gider midde? Bak Zed'in karşısına birçok şey iyi gider midde ya abi. Win alınca acaba kaç puan gelecek ya, onu merak ediyorum. Baba yeni Jax nasıl olur sence? Ya valla baktım daha demin buradan da oğlum. Ne yalan söyleyeyim, bir denem, deneyip görmek lazım. İstiyorsanız üçüncü lose'u Jax'la alalım yani. Abi yerleştirme maçlarında sana mı yerleştiriyorlar? Ma- yerleştirme maçlarında bize yerleştiriyorlar. Bak win alırsak yayın kapanır zirve misali. Zirve tek kişiliktir Tuğkan. Yine bizim piklere baksana, bok kokuyor ya. Bazı şeyler, pikler bok kokmaya başladı yani. Kanka ver şu sen şu last pick'i, zaten Heimer almayacak mısın? G P. Bakalım bir full hepsini bir görelim chat'im. Geldi, adam aldı G P'yi. Valla Jayce oynayabilirim ya. Hem buff maf da yedi ya chat, ne diyorsunuz? İrelia oğlum yok ya ya. Canım İrelia, ben bir Jayce oynayayım. Hem de metal zırhlı oynayayım. Geçen Conqueror oynadık. Fena değildi G P'ye karşı. Şimdi bir de Phase Rush'la bir oynayalım chat'im. Ne diyorsunuz? Aa, G P mid, K'Sante yok. K'Sante de mid olabilir. Gene de Phase Rush'ın kalmasını istiyorum ya. Ben anladım senin psikolojiyi kanka eski taktiklerden. Aynen ha o çünkü böyle o iki lose'la başlayınca kanka ya diyorsun ki oğlum ne olabilir Oğuz, anladın mı kanka? Ya iki, hani üç tane alayım ne olacak? beş tane olsun kanka. K'Sante tap sıkıntı yedik chat. Hatun Porsche, ben direksiyonda. Hanım kaza yapmış ya. Çocuğum var ya, nazar ya. Arabayı aldığından beri millet diyor oğlum arabaya bak falan diye diye mi artık? Babak bende araba yok ya, ben kullanmayı da bilmiyorum, ehliyetim de yok. Nasıl geldi oğlum adamlar? Fahri senin o arabayı da sokayım senin geri zekalı. O arabayı sorusunu sen mi sordun Fahri? Of tamam ya. Neyse harcamadık. Ne yapacağım ki ben K'Sante'ye karşı? G P diye aldık ama. Bir de bir inceden slow push'u bir başlatalım ya. Yine bir Ekko Jungle vakası. İzin vermiyor ha pushlamama. Adamlar ayık oynuyor. Yeni sezon tryhard'ı herhalde bunlar. Şöyle bir üç olup bir Q'ye atmak istiyorum şuna ya. Bak slow slow ilerliyorum chat'im. Şu an benim gank yeme zamanlarım. Tamam. Ekko bende değil. W basmasına izin vermedim.
Ally has been slain.
Ay, yanlışlıkla W bastım ya. E'si var daha ya, ona güveniyor. Ve bir manayı toplayalım. Bizim lavuğu da çağırayım. Ek buna ölelim bari.
You have been slain.
I'm running, wait me. Bekledim abi işte. T P atacağım, T P bekle. Oğlum kırma, geliyorum. Oğlum ne yapıyorsun sen eşek, helal.
An enemy has been slain.
Gel bana. Biraz rahat ol.
You have slain.
Güzel oldu. Ölmem çok iyi oldu. Ben birinciyi nerede öldüm lan? Ha şey invade'de öldük. <laughs> Lan dedim ilkini nerede öldüm? Bence güzel ya chatim. iki kill aldık. Bir tane verdik. Mesela şu adamın şunu yapmam, yapamıyor olması lazım. Kanka na, nasıl bir geliş? Gözünü seveyim ya.
Shut down. You have slain an enemy.
M B.
Slain.
Yazık yani ya. Vallahi üzücü. Bu worth değil ya. Hayır biraz bekle abi. Niye acele ediyorsun ki? Bak adamın ne güzel trade yapmışım herifle. Hani ne acelemiz yok yani, anladın mı? Şunun pingini açayım. O kadar da kaçırma. Kaçırdık ama çok da kaçırmadık. Asıl sıkıntı adam altı olunca başlayacak bu arada. O nerede acaba?
An enemy has been.
Güzel. Eko'yu bilmem lazım. Tamam. E'm yokken biraz dikkatli olayım chatim. Phase Rush da yok ya. Ya zaten G P ultisine ölecekmişiz. Bak o kadar aslında gayet güzel oynadım chat. Ama yine de ölüyorum. Anla ki matchup gaming. G P no R. Kes lan şunu. Oğlum bak bu adam, bu böyle bir şey yok abi.
An enemy has been slain.
Hani öyle bir şey yok.
Double kill.
Bu kadar ya. Helal abi. Ne Herald'ı da. Tamam, şimdi benim abi phase rush'ım yokken dikkat etmem lazım chat. E değil de. Bir de adama E atmam da şansa bala oluyor ya. Herif W basarsa yerinden oynamıyor ya. Adam de armorları da... Aa, biz yine full A D'yiz. Eee. Adam niye bütün armorları almasın ki yani? seksen vurdu ama adama.
An ally has been slain.
Ne yapabilirim ki ben bu adama? Şey var mıydı ya buralarda?
Slain.
Erik merik. Olur mu ya?
Has been slain.
Ben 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 geldim ya, olur mu? Hala fena bir şeyim yok yani.
Enemy has been slain.
İşin sıkıntısı ne biliyor musun? Mesela Ekko her yürüdüğünde aslında bana dive atabilirler demek chat. Bence ben core item'ımı bekleyeyim. Bu adamda bir de şu an Ghost da var. Biraz Hammer'da bir manayı toplayalım. Tamam. Base mi atacak?
Rampage.
E atar dedim ama gerçi E'yi atmıştı herif. Ghost basıp gelmesin de.
An ally has been slain.
Adam dümdüz ulti atıp beni öldürebiliyor ha, hiçbir şey atmadan. Ghost'u yok. Dur bakayım. Hani şu aralar belki kesebilirim. Lavuk da salak değil ki. Ben de bir pushlayayım şurayı. Ekko'yu görmüyorum. Dikkatli olmam lazım chat'im. Şimdi gördüm.
An enemy has been slain.
E'ye bak benim. Hadi lan Lee Sin.
Your team has destroyed a turret.
Öldüm.
You have slain an enemy.
Bu güzel oldu yalnız. Bir tane de plate şöyle çıtırdan.
Hiç daha uğraşmayayım. Bir plate daha alabilirdim ama o riske girmek istemedim.
An ally has been slain.
N T L'sin. Bot da alalım. Güzel bak, yirmi C S'te öndeyim. Aslında fena bir durumda değilim ha chat. Bence okey yani lane. Hani o kadar boktanlıklara rağmen iyi döndük ya. Kanka lane'de ezmeye çalışıyorsun, cooldown bot çekiyorsun. <laughs> Ne alayım? Jayce'e attack speed bot mu alayım adamı ezmek için? <laughs> Adam en agresifi bu Jayce. Oğlum Jayce demek cooldown demek.
An enemy has been slain.
Bu biraz şans oldu. Şuradan adam beni geçirdi ya. Geçirmese belki kesemezdik yani. Kuleyi de alacağım.
Team has destroyed a turret.
Aa pislik. Adamı ezmek için keşke ultiye alsaydım değil mi? <laughs> Babak iki lose ne? Babak anla ki başladık ya. Belki toparlarız ama. Hani belki toparlayabiliriz. Bugün o on oyunu da bitireceğim ya chat. Lose değil, learning. LoL güzel güzel. Harbiden ben seviyorum bu LoL'ü ya. Yalnız öyle gideceğiz ya biz o adamı hani keser miyiz ben bilmiyorum L'sin. Gel bana. Ha ben yapmak istemiyorum. Yapmayacağım ya, sen, sen takıl. Saklansak. Aa ward varmış. W at Eko. Dikkat et. Çok iyi. Of.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Böyle bir Q şeyi gibi. Piu diye gitti ya. Oh be, sanki bir tane win alacağız ha chatim. Gerçi hiç de belli olmaz biliyor musunuz? Wave'i alalım ya Heim'im. Ben kaçtım. Abi chat'in kim? Chat'in sizsiniz. Chat'im. Ben böyle chat'i bir kişi olarak düşünüyorum ya chat. Anladım hani chat'im dedim mi hepinizsiniz. Bak gerçekten yerleştirme maçlarındayız. İlk iki maçta bize bir yerleştirdiler. Öyle mi abi? Tek bilek tek yürek hesabı. Size istiyorsanız bundan sonra bir Jax oynayayım be chatim. Nasıl sen? Ha, ha. Gidip bir Gangplank'i mi ya? Ha.
Your turret has been destroyed.
Babacım ben senin aklını okurum benim. Zannetti ki ben oradan geleceğim yani. Tak şunu da ver bakayım bana enayi. <laughs> Osman nerede ya? Osman tecrübe ya, al captain'ım biliyorsun yani ya bizi. Yeah. Jayce abi yayında mı? Onu bizim Elo'da yapınca oyundan çıkıyorlar babak. Yok be babakım. Ama burada götü yiyorsa yeni sezonda çıksın bak onu ne yapıyorum, anladın mı? Nerede baba benim Serildam nerede ya? Ha? Bacı ipten alan beş lira. Babacım selamünaleyküm, nasılsın? Uzun zaman oldu babacım ha. Hoş geldin oğlum. Formayı ee, Trix yolladı. Ya oğlum ne Jayce abi, Aatrox abi ya. YouTube'da da öyle yazıp duruyorlar. Aatrox abi ne yapıyorsun? <laughs> Aatrox abi ne? Geçen YouTube videosunu izliyorum böyle. Gecenin körü uyku, uyku modundayım. Bir anda videoda ama a- alaka yok böyle. Bir anda diyorum Sü diye bir bağırıyorum. Lavuk bir şey yoruma atmış. Çocuğu evde diyor babam uyandı diyor, senin yüzünden diyor dayak yedim diyor. Gece yani videoyu izliyor ya. Bir yandan öyle rastgele öyle sü diye bağırıyorum. <laughs> Abi bu sezon hedef diye dört mü? O senin hedefin olur. Küçük insanların küçük hedefi olur Tuğkan. <laughs> Nasıl koydum ama Tuğkan? Ha? Nasıl koydum Tuğkan? Ha abisi? Bir rahatladın değil mi? Gerçi senin hedefin D dört bile olamaz ki Tuğkan. Olsa olsa Silver yedi olur. <laughs> yedi sıfır Tuğkan, yedi sıfır. Tuğkan yedi sıfır oğlum. Elraenn değil oğlum, mal mısın? <laughs> Tuğkan. Evren değil oğlum. Chat'te çocuğun adı Tuğkan. <laughs> Eşek Sante. Bırak bırak bırak. Bırak kazan Jayce. Ya abi bana bunu da dedin ya abi. Alacağın olsun ya. Bana da bunu Oğuz. Ya bana bunu da dedin ya abi. Alacağın olsun ya. <laughs> Ulan Oğuz ne makarasyon bir herifsin sen ya. Şöyle bir. Birinci verimiz hayırlı uğurlu olsun. Kaç puan? Ben diyorum yirmi sekiz. Kaç? Bilene otuz dört R P. kırk altı ne? kırk altı gelir mi? Geliyor mu lan o kadar puan? on dokuz değil oğlum. elli altı geldi. Demek ki M M R'ımız taş. Oh, hana hana ha ha. on maçın hepsinde kırk altıya şaşırdı, elli altıya şaşırmadı. <laughs> Harbiden. Ama bizim de makaramız bu ya. Osman'ı